Kızım aslında baktığında ev biraz şenlikli oldu ha. Yani tamam Nilay biraz antipatik bir kız ama komik.
Bir de laf sokmasa daha iyi olacak.
Yani.
Günaydın.
Ne haber gebeş?
İyi valla. Gün geçtikçe büyüyorum ve şişiyorum.
<laughs> Oh oh süper. Neyse lafı fazla uzatmadan hemen konuya giriyorum. Bizim projenin süresi uzatılmış. Ayrıca yeni maddeler eklenmiş.
Hadi ya, ne diyorsun? Tam bitirdik derken.
Sorma ya, aptal Beril'in grubu yüzünden. Adama bin tane şey söyleyip aklını almışlar.
Vallahi çok sinirlerim bozuldu.
Neyse, kısacası acil olarak grupça toplanmamız lazım.
Ha. Tamam. Tamam o zaman şey yapayım ben. Ayarlayınca sana haber vereyim, olur mu?
Tamam canım, bay bay.
Tamam hadi görüşürüz.
Ne oldu? Sıkıntılı bir durum mu var?
Proje ödevi uzatılmış ve biz Fatih'in şirketinde çalışıyorduk. Yani şimdi buraya da çağıramam, Mustafa'lar burada. Yeliz'e de daha evi terk ettiğimden falan bahsetmedim.
Bayağı sıkıntılı bir durumun içindesin.
Neyse tamam, ben bulacağım bir yolunu. Hadi biz gidelim de annemi daha fazla bekletmeyelim.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Buyurun beni takip edin.
Alo.
Doğa ne haber? Biz geldik, siz neredesiniz?
Anlamadım, nereye geldiniz?
Sizin şirkete ders çalışmayacak mıyız?
Şirkete mi?
Evet.
Ne oluyor, hayırdır?
Doğayla konuşuyoruz.
Ver bana ver. Neredesin?
Ama Yeliz'ciğim ben ayarlayıp sana haber vereceğim demiştim ya canım.
Canım benim, neyi ayarlıyorsun? Zaten şirkette çalışmayacak mıydık? Hadi gel, seni bekliyoruz.
İyi, iyi tamam.
Hayırlı sabahlar efendim.
Hayırlı sabahlar Ekrem.
Hayırlı sabahlar Fatih Bey.
Sana da Ekrem.
Abdullah Bey, birazdan Bakü'deki otelin genel müdürü Ahat Bey'le toplantınız olacak. Fatih Bey, Doğa Hanım'ın arkadaşları da aynı odadalar. Birinci kattaki toplantı odasındalar.
Doğa Hanım geldi mi?
Hayır Fatih Bey, henüz gelmedi.
Hadi Ekrem.
Şimdi Fatih onun için geldim zannedecek.
Herkese merhaba.
Neredesin bir arkadaşım?
Ya telefonda netlememiştik diye düşünmüştüm. Çocuklar arayınca hemen fırladım.
Neyse tamam, önemli değil. Hadi başlayalım hemen de.
Tamam.
Afiyet olsun. Fatih Bey gönderdi.
Teşekkür ederiz.
Eniştemiz ya.
Allah çok kral adam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Karıcığım nasılsın?
İyiyim.
Fatih gel sen böyle istersen.
Çok özlemişim karım. Gel bir daha öpeyim.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Karım evi terk etti deyince rezil mi olalım arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Nasıl gidiyor, her şey yolunda mı?
Yolunda enişte, sağ ol.
Vallahi buraya gelmek bizim için çok iyi oldu. Tekrardan teşekkür ederiz.
Ne demek canım, estağfurullah. Yeter ki karım mutlu olsun.
Ya çok düşüncelidir. Sağ olsun. Bir dediğimi iki etmez.
Sağ ol karıcığım, teşekkür ederim.
Ya çok güzelsiniz. Ben böyle evli olup aşk yaşayan çiftlere bayılıyorum. Ben de artık bir aşk yaşamak istiyorum böyle ya.
Vallahi sadece sen değil biz de çok istiyoruz.
Aman dikkat edin, karınızın eli maşalı olmasın. Sonra zor oluyor.
Allah Allah.
Sevgilim sen niye üstüne alındın? Ben genel konuştum. Yoksa benim karım melek gibidir. Öyle kavgacılık, huysuzluk hiç öyle huyları yoktur.
Fatih hadi biz çalışacağız.
Tamam. Benim burada olmamın bir sakıncası var mı size? Mahsuru var mı?
Var.
Yok.
Yok.
O zaman oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Flap operasyonu ile ilgili dosyaya tekrar göz atalım olur mu? Bir eksik olmasın.
Tamam, ona bir bakalım hemen.
Sevgilim flap operasyonu nedir?
Fatih, izin verirsen çalışıyoruz hayatım.
Tamam canım çalışın. Ben de bir şey demedim. Alt tarafı bir soru soruyorum. Ne yapayım? Cahil mi kalayım yani?
Haklı adam. Karısı diş hekimi olacak. İş hakkında biraz bilgi sahibi olmasın mı?
Kısacası cerrahi müdahaleyle hastanın diş etlerini açıp hastalıklı köklere ulaşarak o bölgeyi temizleme ve tedavi operasyonu.
Uf, o neymiş ya, çok fena. Yani insanın dişlerinin tek tek sökülmesinden bile daha kötü.
Ya Fatih, senin işin yok mu hayatım?
Var canım, benim işim olmaz mı? Tonla var.
Hah, ne güzel, o zaman biz seni tutmayalım.
Peki. Ne demişler? İtaat et, rahat et. Size kolay gelsin arkadaşlar.
Ne istedin çocuktan be? Ne güzel enerjimizi yükseltiyordu.
Ay Yeliz yapma Allah aşkına, dersi baltalamaktan başka ne yaptı? Susmuyor bir türlü.
Vallahi onu bunu bilmem ama eniştem kral adam.
Hı.
Evet. Madem karım ciddi ciddi çalışmak istiyor, o zaman ben de burada çalışayım dedim.
İşte budur.
Anlaşılan bugün senden kurtuluş yok.
Benden ömür boyu kurtuluş yok sevgilim.